Ofiste bir istifa günü. Servise çok erken geldiğim için evden hazırlanmadan çıkıyorum ve bu sefer serviste hazırlanmaya başlıyorum. Göz makyajımı yapıp kalanı ofise girdiğimde tamamlıyorum. Yedi buçukta vardığımız için mesaiye kadar bir saat boşluk oluyor. Bazen uyumayı tercih ediyordum ama bugün son günüm olduğu için hazırlanıp kahvaltıya indim. Buranın fiyatları da dışarıya göre daha uygun oluyor. Ve ardından yukarıya ofise çıkıyorum. Bugün blazer yok, daha rahat bir kombin var üstümde. Yaklaşık üç yıldır çalıştım ve evim gibi hissettiğim katıma geldim. Üzerimde olan işleri toparlayıp ekip arkadaşıma iş devri yapmaya başlıyorum. Sonra birlikte çalıştığım iş arkadaşlarıma bilgi vermek için veda mailimi gönderdim. Burada birazcık hüzün çöktü. Geçip son kez bir orman manzaramızı izledim. Ardından iş devri için ekiple toplandık. İş listemdeki bir tane yürütülmesi gereken işleri konuştuk. Sonra öğle yemeğine iniyoruz. Belki ikramlık olarak fındık ezmesi makinelerimiz yok ama bizim de salatalıklı limonlu suyumuz var. Beyaz yakanın milli içeceği kahve olsa da ben çarpıntı yaptığı için artık soda tercih ediyorum. Ve son olarak ekiple tekrar iş devri için bir araya geliyoruz. Malum çok iş vardı. Devrede devrede bitmedi. Artık günün anlam ve önemi olan istifamı yazmaya geçiyorum. Tüm resmi işlemler de bittiğine göre son kez şu malum uyku köşemde biraz manzara izlemeye geçtim. Ekip de veda için pasta almış. Sağ olsunlar, hepsiyle tek tek vedalaştık ve artık ayrılık vakti. Eşyalarımı toplarken fark ettim ki çok şey biriktirmişim burada. Özleyeceğim kesin ama güzel anılarla ayrılıyorum.